Evet arkadaşlar, bugün sizinle uzaylılara benim yaptığım editlerden orijinaliyle farkını ayırt etmeye çalışacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Bu arada ilk başta kolaydan sonra zora doğru gittim. İlk başta kolay görüp aa bu çok basitmiş deyip videodan çıkmayın lütfen. Bu arada video like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum gerçekten. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk uzaylımız ateş topu. Bence bu çok çok basit. Birçoğunuzun gördüğünüz, gördüğüne de eminim. İlk başta kolayları yaptım. İnsana zordaki biraz daha zor. Tabii ben kendim yaptığım için ben biliyorum ama sizin görmeniz de mümkün yani. Evet, dört koldaki artık çok zor. Görebilenler helal olsun diyeceğim. Evet, çok koca ayak. Bununki neredeyse en zoru. Hatta bir sonrakiyle neredeyse aynı zorlukta. O yüzden bunu bilen de yani. Bunu da bu da çok zor mesela. Bu ikisini bilenler yoruma yazsınlar. Bu ikisini bilen zaten hepsini bilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu arada bayağıdır abone gelmiyor. Abone olursanız çok mutlu olacağım. Hoşçakalın. Ayrıca arkadaşlar, sağda ve solda çıkan iki videodan birine tıklarsanız beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.